Akıl hastanesine gönderdiler. Kokain iftirası attılar. Birçok oyun oynadılar. Defalarca suikast yaptılar. Fikir çatışmasına karşı böyle bir tavır içindeler. Yani fikre fikirle karşılık vermek değil, fikre komployla, oyunla ve hakaretle karşılık verme taraftarılar. Çünkü fikir yönünde yeniliyorlar. Daha öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden hemen cennete gireceğinizi zannettiniz diyor Allah ayette. Allah yolunda mücadelede iftira olacak, hakaret olacak, baskı olacak, hapis olur, sürgün olur, her şey olur. Ben daha önce de hapiste yattım. Bir yıl yattım. Daha önce gene efendim?
Yine de yatarım diyor. Yani olursa yine de.
Allah yolunda olsun iftihar ederim. Yani mest olurum. İnşallah.
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii tabii tabii. <laughs> İslam birliğine düşman olanları karşımıza aldık. Bunlarla mücadele ediyoruz. Bunlar tabii bize karşı bir şeyler yapacaklardır. Mutlaka oyunlar oynayacaklar, komplolar yapacaklardır. Sakın bunlardan tedirgin olmasınlar. Ne diyeceklerini şaşırdılar. Evet. Yani önce şeriatçı örgüt kurdu dediler. Evet. <laughs> Ondan sonra ümmetçilik propagandası yapıyorlar. Hiçbirini tutturamadılar. En sonunda çete diyelim dediler. Onunla da tutturamadılar. Şantaj yapıyor dediler. Ondan da tutturamadılar. Kokain içiyor dediler. Ondan da tutturamadılar. Türk kavmindenim, İslam milletindenim diye bir söz ettim. Hakim dedi bu Türk kavmindenim, İslam milletindenim sözü sana mı ait dedi. Evet benim dedim. Yaz kızım dedi sanığın tutuklanmasına. Ben çok özür dilerim dedim. Yani neden tutuklanacak ne var burada dedim, ben anlamadım dedim. Sana anası da cezaevinde dedi.